Karan, yeter hadi oynadığınız oğlum. Rahat bırak babanı artık.
Biz iyiyiz oğlumla. Karan geç bakalım kaleye.
Babam bana gol atabileceğini sanıyor anne. Hadi baba, bütün gücünle vur.
Geliyor. Şut.
<laughs> Baba ne yaptın? <laughs>
Diyorum ki önce biz burayı böyle bir parti verip yıkalım. Ondan sonra baban iş makineleriyle yıksın.
Hiç parti havamda değilim ben Pelin, sağ ol.
Niye? Kolun yüzünden mi? Sen hakikaten nasıl düştün ya merdivenden? Hizmetçi yerleri ıslak mı bırakmış?
Ya bir kaza oldu. Bir şey değil.
Kovsaydınız.
Ama çok güzel değil mi burası?
Çok.
Aleni davet edince bizi gerçekten misafir olarak davet etti zannettim. Gerizekalıyım ya ben.
Kızım babam mangal yapmayı seviyor. Ne var bunda? Veli, çok pişirme o etleri. Eniştem az pişmiş seviyor. Kızım sen de babana yardım etsene biraz.
Niye? Yövmiye mi verecekler?
Kız kendimiz pikniğe gitsek yapmayacak mıyız kendimiz için? Eniştenize yapınca mı ağrınıza gidiyor? Tamam kızım yapma. Don yağı gibi otur böyle.
Berim bunlar oldu. Hadi alıver.
Aa yok çocuğum kalkma. Niye kalkıyorsun? Ben gidiyorum. Aa, lütfen otur lütfen.
Allah Allah ya.
Ver. Köfteler oldu.
Hadi gel oğlum köfteler.
Eniştem.
Geldim.
Sebze ızgara gibi bir şey var mı ya? Ben vegan diyetindeyim de asla et yemiyorum yani.
Çocuğum et yemiyor musun? Gel buyur. Köfte ye, köfte var.
Köfte de et, yani onu da yemiyorum.
Teyzeciğim.
Diyetteyim.
Domates, biber.
Olur, biber böyle bir ızgara alırım. Güzel.
Sen hiç zahmet etme teyzeciğim. Buradan bir şeyler ayarlarız biz.
Olur mu çocuğum?
Yok yok yok. Ya gerçekten. Ah teyzeciğim. Pelin gel. Al şuradan kısır var. Bak burada mercimek köfte var. Bulursun bir şeyler. Patlıcan falan.
Ya ben anlamadım, onların görevi değil mi zaten? Niye biz alıyoruz?
Hayır Pelin değil. Onlar benim misafirim, ailem. Al hadi.
Herkese merhaba.
Karan. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol sen.
Ben de iyiyim.
Ailemle tanıştırayım o zaman seni. Gel annem.
Merhaba efendim.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk efendim.
Aysel'i zaten tanıyorsun. Nihal ablam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pelin.
Bak burada da teyzemler var. Teyzeciğim.
Hoş geldin çocuğum.
Hoş bulduk efendim. Çok memnun oldum.
Buyur et ye.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Eniştem.
Memnun oldum efendim.
Memnun olduk.
Berrin bir tabak daha hazırlar mısınız canım?
Tabii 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 hemen.
Babacığım. Karan.
Hoş geldin genç.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buyur. Daha önce karşılaştık mı biz?
Ha bizim kuruluş yıl dönümü partisinde denk gelmiş olabilirsiniz.
Ha. Aleyna'nın mı davetlisiydin?
Hı hı. Evet.
Gerçekten çok güzel bir yermiş.
Güzel değil mi? Vallahi tadını çıkarın. Önümüzdeki ay burada temel atılıyor olacak.
Nasıl tanıştınız Aleyna'yla?
Ha, biz birkaç kere tesadüfi karşılaştık anneciğim. Sonra da sosyal medyada tanıştık.
Aleyna'nın flörtü mü o?
Flört anne ya. Sevgili işte.
Kimlerin oğlu?
Kimsenin oğlu değil. Yani öyle zengin birinin oğlu falan değil yani. Kendi halindeymiş.
Kızım paraları var. Sonuçta fakir damat alabilirler. İmkanları var yani çocuğum.
Ya Berrin gözünü dikip bakma Allah aşkına.
Gözümü diktiğimde ne yaptım? Yedim mi çocuğu? Hadi sen git etlere bak.
Gel de yardım et.
Aleyna seni işe almamı istedi. Yani kızımın referansı seni tabii ki şirkete sokar ama müdür de yapmaz yani.
Ben zaten müdür olmak istemiyorum.
Ha. Hırslı değilsin yani.
Yok. Bilakis fazla hırslıyım.
Aysel! Kızım gel yardım et.
Ay öf.
Karımın akrabalarına hizmetçi gibi davranmamam gerekiyormuş. O yüzden kendime bir şeyler alacağım müsaadenizle.
Karancığım sen niye kendi babanın şirketinde çalışmıyorsun? Yani babanın ne şirketi var?
Babamın şirketi yok.
Ha.
Biz babamı yıllar evvel kaybettik.
Ah canım. Başınız sağ olsun.
Sağ olun efendim.
Nasılsın?
Nasıl olayım sen söyle.
Nihal, inan bana. Ben sadece kendimi değil seni de kurtardım. Meral'in böyle uysal gözüktüğüne bakma. Ne olduğunu bilse beni değil seni öldürür.
Sağ ol.
Ben bir lavaboya gideyim. İzninizle.
Tamam. Arka tarafta olması lazım.
Gürol Bey, bunu imzayı kutlama daveti olarak kabul ediyorum.
Ne imzası be? Aşağılık herif. O görüntüleri başka kime verdin?
Kimseye vermedim, kime vereceğim?
Yalan söyleme. Gece adamın biri aradı. Görüntüler ondaymış. Eğer sizin için izni imzalarsam o görüntüleri basına sızdıracakmış.
Ya buyurun oturun Gürol Bey, blöf yapıyorlar.
Sen mi yoksa o mu? O görüntüleri bana getir. Yoksa imzayı falan unut.